Whistling winds in the open air, dogs bark soft like they just don't care.
İrsat Üner hocamla köpeklere ve köpek eğitimine dair her şeyi konuşmaya devam ediyoruz. İrsat hocam,
Buyurun.
ben bilinçli bir köpek dostuyum.
Hı hı, biliyorum.
Köpeğimi yavruyken aldım, sahiplendim.
Hı hı.
Ama onun bir eğitim almasını istedim. Çünkü bunun doğrusu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu kanalı takip edenler de artık bunun farkında fazlasıyla.
Hı hı.
Eğitim aldırıyorum ve bir eğitmene götürüyorum.
Evet.
Eğitimini alıyor ve eve geri dönüyor.
Hı hı.
Ben köpeğimin doğru eğitim alıp almadığını nasıl anlayacağım?
Bu hangi eğitimleri kimden, ne şekilde aldın ve senin beklentilerinle alakalı bir şey. Ya beklentin köpeğin robot olması ise ve köpeğin robot olduysa ki beklentin başta yanlış zaten. E, yanlışı bekliyorsun, yanlışı alıyorsun. Yani ne beklediğin önemli burada. Tabii ki karşı tarafın, çalıştığınız insanların size ne söylediği de önemli. Zaten işte eğitim karar aşaması orada çok önemli. Mesela orada bir test olması lazım. Tamam, dur bakayım bu adam bana ne söylüyor. Tamam mı? Bu adam ne yapmışa baktın ya, araştırdın.
Hı hı.
Değil mi? Referanslarına baktın, ona baktın, buna baktın falan. E gittin.
Zaten mutlaka önceden bir araştırmak lazım.
E, tabii araştırmak yetmiyor. Gideceksin, göreceksin, izleyeceksin.
Konuşacaksın.
Bir üstüne yatacaksın, bir düşüneceksin. Sonra bakacaksın ya ne diyor bu adam? Arkadaşım bak sen bu cins bir köpeğe sahipsin. Neden bahsediyor? İhtiyaçlarını sen mi tespit ediyorsun? Karşı taraf mı tespit ediyor? Bakın size bir trik vereyim. Sen köpek eğitmeni değilsin ki köpeğin ihtiyaçlarını ne kadar bilebilirsin? Kullanıcı <laughs> düzeyinde bilebilirsin. En basit örnek yani.
Bir de köpek cinslerine göre de bu değişir bir yandan.
E tabii ki canım, tabii ki, tabii ki. Yani e,
Küçük ırk bir köpekle büyük ırk bir köpek aynı şeyi ondan bekleyemez.
<laughs> ya beklememek lazım belki de. Yani belki de beklememek lazım. Zaten orada sizin beklentinizi de şekillendirecek olan çalıştığınız kişi olmalı değil mi? Bu kadar ayında, bu kadar yaşında biz bunun bu durumlarına bir bakalım. Sen şuraya gidebilirsin, şu şuraya kadar yeterli doygunluğa ulaşırsın. Bu köpeğin ihtiyacı olan bu, senin ailenin ihtiyacı olan bu. Yani ihtiyaca yönelik olmalı değil mi eğitim dediğin şey? İhtiyaca yönelik değilse, aa bak sana köpeği veriyorum. Üç takla atıyor köpeğin. Yapma ya. Vay be.
Koşarken yat diyorum, köpek yere çakılıyor. E köpekle sporlara mı gireceksin? Senin ne işin var bununla? Sen niye koşan köpeğe yat diyorsun kardeşim?
Peki uzaktan bir köpeği gördünüz. Bunun gerçekten iyi eğitim aldığını nasıl anlarsınız? Bana bir örnekle söyleme şansınız var mı? Bunu kişisel olarak merak ediyorum.
Ya bu artık bende şey gibi oldu biliyor musunuz? Otokontrol gibi oldu yani. Şimdi tesiste var ya, köpek otele geliyor. Yani şimdi insanlar bir de çok övünüyorlar böyle şeylerle. Tamam, benim köpeğim şöyle eğitimlidir, böyle eğitimlidir falan diyorlar. Ben merak ediyorum yani. Ya dur bakayım ya, hangi ustaların elinden geçmiş, ne duruma gelmiş falan. Bakıyorsun abi, yani köpeğin yanına gidiyorsun, köpek hop sırt üstü yerde. Yani köpek korkuyor. Adam uzatma takacak sevk kayışı, köpeği tutmaya çalışıyor bahçede, salonuna götürmek için. Tutamıyor, köpek kaçıyor. Ama köpek eğitimli. Bayan geliyor. Ha, bakın bizim Google yorumlarımızda bile var. Tamam mı? Benim köpeğim S K S'yi geçti diye burada tanışmaya getiriyor. Sosyal köpek sınavı bak, S K S.
Bilmeyenler için
Sosyal köpek sınavı. Burada bahçeye salıyorsun, ilk gördüğü köpeğe saldırıyor falan. Tamam mı? O, o orada bile, yani sınavda bile abi ben artık daha fazlasını söylemek istemiyorum.
ya da
Hayır, ne zannediyor biliyor musun? Bu sınavı geçti, tamam abi benim köpeğim bütün köpeklerle anlaşabilir. Yok kardeşim öyle bir şey.
üst düzey eğitim var benim köpeğim.
Ya yok ya yok yani.
Peki köpeğin mesela arabada hareketsiz durması ya da hiç yaramazlık yapmaması. İyi eğitim aldığı anlamına.
Bak onunla ilgili de, onunla ilgili de canlı örnek verebilirim. Birçok insan köpeğinin yanından ayrılmayışını ya da arabada hareketsiz durmasını e, eğitime bağlayabiliyor. Ya da işte benim köpeğim çok uslu. Evet uslu, gittim arabaya baktım. Köpek kasmış kendini. Bu mu? Ya işte hani hiç sesini çıkarmıyor. Tamam da kardeşim köpek konforda değil ki. Köpek rahat değil ki. Yanından ayrılmıyor. Çünkü köpek korkuyor. Köpek bir tek güven kapısı olarak seni belirlemiş.
Peki
Ama sen diyorsun ki hani ben konfordayım. Tamam mı? Hani bu benim kabul edilebilir sınırım içerisinde. Bununla da uğraşmıyorsun. Benim ihtiyacım yok. E köpeğin de ihtiyacı olmasın. Hep söylerim. Köpek dediğin yaramaz olur ya. Ne demek yani? Benim köpeğim arabada durmaz mı? Tabii ki de durur. Ama bu demek değil ki ben köpeği bırakayım üç gün arabada dursun. Bir süre sonra der ki bir dakika kardeşim ne oluyor ya? Beni unuttular mı ya?
aslında bu önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz robotlaşma, duygusuzlaşma, alfa yaklaşım.
Evet. Ya kesinlikle öyle. Bak köpek orada ne yapar biliyor musun? Örnek veriyorum ya, bir crate'in içerisinde gibi düşünün. Ya artık problem çözme yetenekleri devreye girer. O güne kadar yapmamıştır. Der ki ben belki de bu box'tan işte dışarı çıkmalıyım.
Çünkü kimse gelmiyor galiba falan. Köpek bunu sorgu, ölmüş olabilirsin ya. Ya, ya kesin bak hep söylüyorum.
Yaşadığı kaygı bile travmatik zaten.
Bak, çok güzel bir örnek vereceğim. Köpeklerini bu kendilerine çok bağımlı hale getiren insanların, insanlara verdiğim örnektir. Ya abi hepimizin başına gelebilir. Bir gün yolda gidiyorsun, kaza yaptın. Ağır yaralısın. Köpek arabadan düştü. Örnek veriyorum. Ambulanslar geldi seni aldı falan. Köpek ölsün mü? Ayakta ve hayatta kalamasın mı? Kendi başının çaresine bakamasın mı? O kadar bağımlı hale getirmişsin ki senin yanından ayrıldığı zaman köpek özbenliğini falan kaybediyor yani. Ya düşünsene ya, ne kadar dünya bizim etrafımızda dönüyor ya.
Yani zannediyoruz.
Değil mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Doğru eğitimle aslında yeteri kadar doğru dozda özgür, doğru dozda refakatçi olabilir köpekler.
Hı hı. Hı hı. Ya işte zaten eğitim dediğimiz şey belli, güzel, doğru kabul ettiğimiz davranışlara köpekte alışkanlık kazandırmak değil mi? İşte araçta durma meselesi. Ya da bizimle birlikte yürümesi, işte tabii ki bizimle birlikte yürüyecek köpek. Ama bazen diyeceksin ki hadi dostum git biraz dolaş ya falan. Köpek dolaşırken bile bakacak, kontrol edecek, bisiklet merkezini oluşturacak. Bizim küçük köpekler tabii ki kesinlikle öyle.
Bağlantısını kuracak. Peki bu konuda hassas olduğunuzu bildiğim için şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Elbette bu işi layıkıyla yapan insanlar mutlaka var, sizin gibi, size benzer insanlar.
Hı hı.
Fakat çok fazla reklam yapıp, çok fazla takipçiyle, belki takipçi satın alarak, tabii ki herkesi asla kastetmiyoruz ama fenomenler var, influencerlar var.
Ne ne önemi var? Hı hı.
Bunlar çok ehiller bu konuda, inanılmaz öğütler veriyorlar ve bunların mutlak doğru olduğunu iddia ediyorlar. Ve ben bunun çok zararlı olduğunu sizinle olan pek çok sohbetimden, deneyimlerinizden biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Bakın bir şey bilimse eğer, hani ta konuların en başına gidiyorum. Tek bir doğru yoktur. Ben birilerinin söylediğine yanlış demiyorum. Benim söylediklerime de yüzde yüz evet ben bu işi biliyorum. Evet çok ciddi eğitimler aldım. Hala alıyorum. Hala kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Yok,
Bundan da zevk alıyorum. Ben çünkü yolu seviyorum. Bakın buradaki fark orada devreye giriyor. Birileri para kazanmak için sizi yolarken tavuk misali, bir taraftan köpeklerinizi suistimal ederken, diğer taraftan benim gibiler, abi benim böyle bir derdim yok. Yani ben aman reklam çıkayım, birilerine eğitim satayım, şunu yapayım, bunu yapayım mesela. Mutlaka böyle insanlar da var. Ha, azdır, çoktur, üç tanedir, beş tanedir, bunlar tartışılır. Ama işte onu diyorum ya, bir konuda ünlü olmanız o işi çok iyi yaptığınız anlamına gelmez. Adam ünlü olmakta çok iyidir kardeşim. Adam bu işi, adam sosyal diyorsun yüz bin. Helal olsun. Yapmış adam. Yapmış ya, doğru söylemiş, yalan söylemiş. Meydanı boş bulmuş, atmış. Yapmış adam. Bu kadar basit.
Abi ama insanların takip etmesi ona kandığı anlamına gelmiyor ki. Kanıyorlarsa da e kendi salaklıklarına yansınlar. Ben ne diyeyim yani? Hani doğru bilgi, doğru kaynak bulmak, araştırmak öyle kolay değil. Abi yazarsın arama motoruna, ilk çıkana tıklarsın. O da araştırma yapmış. Sen de oturursun sabahlara kadar ya bunun doğrusu nedir? Aa İngiltere'de öyle demişler. Almanya'da böyle demişler. Aa bak Finlandiya'da bilim adamları böyle bir araştırma yapmışlar. Ya pandemi dönemi ya. Aa, buldular. Köpekle bu işi test kitlerinden daha iyi yapabileceklerini buldular. Ben de bunu bulanları buldum biliyor musun? Gittim. Gerçekten gittim. Nasıl yaptınız dedim ya. Nasıl yani? Abi adamlarda devlet desteği var. Gerçekten öyle. Adamlar gerçekten çalışıyorlar.
Denet, denetleniyorlar.
Git bak. Bir dakika git bak, adamların sosyal medya hesabı yok ya. Şaka yapmıyorum. İsim vermeyeceğim. Sosyal medya hesabı yok.
İrşat Hocama cesur ve samimi açıklamalar için bu bölüm için teşekkür ediyoruz. Soru cevap ve önerileri sosyal medya hesaplarından ve YouTube kanalımızdan İrşat Hocama sorabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Whoa, oh, oh, hey, hey, do that and sway, sway. Breathing deep where the spirit flows. Move to the beat as the reggae grows.